Siyah kuğu ifadesi genellikle beklenmedik, öngörülemeyen ya da olası olmayan bir olayı tanımlamak için kullanılır. İfade, Nassim Nicholas Taleb'in aynı adlı kitabına da konu olan bir konsepttir. Taleb'e göre, siyah kuğu olayları, nadir, şaşırtıcı ve beklenmedik sonuçlar doğuran olaylardır. Bu olaylar genellikle gerçekleşme olasılığı düşük olarak kabul edilen ancak etkileri büyük olan durumları ifade eder. Siyah kuğu terimi genellikle finans, ekonomi, tıp, bilim ve diğer alanlarda kullanılır ve bu alandaki öngörü yeteneğinin sınırlarını vurgulamak için kullanılır. Örneğin, finansal piyasalarda siyah kuğu olayları, beklenmedik ve genellikle büyük fiyat dalgalanmalarına neden olan olaylar olarak tanımlanabilir. Bu ifade, genellikle beklenmeyen ve öngörülemeyen doğasıyla dikkat çeker ve planlama veya risk yönetimi süreçlerinde göz ardı edilmemesi gereken potansiyel etkileri temsil eder.